Chess sevenlerden herkese merhaba. Bugün sizlerle ilk videomuza başlayacağız ve bugün başlangıç serisine başlıyoruz. Yanımızda Ulaş ve Emir konuk. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte başlangıç serisine başlıyoruz. Satranç öğrenmek isteyenler için burada bir seri oluşturduk ve başlangıç serisi adı. Sonlarda bulmacalarımız, Ulaş'a bulmacalarımız ve Emir'e bulmacalarımız olacak. Ben Sidar ve şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi ilk önce dizilişten başlamamız lazım bildiğiniz gibi. Diziliş öğrenmezdik hiçbir şey, yani hiçbir şey olmaz. Şimdi ilk önce taşların adına geçelim. Buradaki taşın adı piyon. Ve bu piyonu bugün işleyeceğiz. Burada bir tane atımız var. Bunu ikinci ya da üçüncü bölümde işleyeceğiz. Filimiz var. Bunu da ikinci bölümde ya da üçüncü bölümde. Kalemiz var. Bu biraz sonradan işleyeceğiz ve hepsinin taşlarını ve bulmacalarını çözeceğiz. Burada vezirimiz var. Burada da şahımız var. Şimdi hepsinin adını öğrendiğimizde şöyle oluyor. Bunun adı şah. Bunun adı vezir. Bunun adı kale. Bunun adı fil. Bunun adı at. Bunun adı da piyon. Şimdi ben böyle gösterdim. Şundan anlayın. İki oksa vezir. Bir oksa böyle. Şah. Böyle bir şey varsa. Ve kale. Ve size bunları da göstereceğim daha iyi anlamanız için. Şimdi bunları şöyle alıyoruz. Şimdi dizilişi öğrenelim. Şimdi ben beyazlardan ilerleyeceğim. Her zaman beyaz ilk başlar. Şimdi ilk önce beyazları dizelim. Piyonlar ön libero gibi. İkinci, yani şuradaki ikinci katmanda olur. Ve oralara full yerleştirir. Hiçbir şey gelmez oraya başka. Sonra buradan geliriz ve vezir kendi rengini pek sever. Ama maalesef şah kendi rengini sevmez. O yüzden E karesine, vezir de D karesine gelir. Bu tabi siyahta da değil. Siyah şah da kendi rengini sevmiyor. Burada fil var. Fil F ve C yerlerine yerleştirir. İki tane vardır. At da aynı şekilde G ve B ama iki tane. Burada kale de geliyor ve H ve A bir, hepsi buradaki bir yerinde. Şimdi ilk önce bunu anladıysak şimdi buradan tahtayı temizlemizi tıklıyoruz. Bu arada bu şeyi öğrenmek istiyorsanız da açıklamaya linkini koyalım. Lichess.
Buradan geliyoruz ve dizişi öğrendiğimize göre bunu bu arada tekrar tekrar açıp benden yine tekrar tekrar dinleyip dizişi ezberleyebilirsiniz. Şimdi piyonu anlatacağız. Bugün sizlere piyonu anlatacağız. Piyon dediğim gibi buralara dizilir. Şöyle bir dizelim. Bu şekilde. Ve piyon eğer bu karedeyse yani ikinci katmandaysa böyle ilerleyebilir. Gösterelim hemen. Bakın gördüğünüz gibi böyle ilerleyebilir. Ama böyle böyle de ilerleyebilir. Şimdi bir ilerleyebilir ve iki ilerleyebilir. O zaman dersiniz ki bu taş çok önemli çünkü buradayken de iki ilerleyebilir. Ama maalesef öyle bir şey yoktur.
Evet arkadaşlar.
Ulaş da beni dinleyecek. Ulaş da yeni öğreniyor.
Abi bir şey diyebilir miyim?
De sana verelim söz hakkı.
Arkadaşlar piyon sadece ilk hamlesinde iki tane ilerleyebilir. Aslında bir kare ilerleyebilir.
Evet, Ulaş'ın dediği gibi ama ilk hamlesinde denilmez de ona şu ikinci katmandayken iki ilerleyebilir. Yani şurada diyelim şöyle bir pozisyonumuz var. Bu buraya ilerleyip bu da buraya ilerlemez. Bir de şunu söyleyeyim. Aynı taşı iki tane oynamamız lazım. Mesela bir tanesini oynadık, karşı takıma sırasına geçiyor ve onu da bir taşla oynuyor. Öyle diyeyim. Karşı takımda da geçerli. İki piyonla. Ama bu piyon bir de gidebilir bu yerde. İstediği gibi gider. Yani böyle falan gidemez. Sadece dümdüz gider. Ya böyle gider ikinci katmandayken. Ya böyle gider. Ya da böyle gider. Ama buradaysa diyelim üçüncü katmandaysa bu sadece böyle gidebilir. Sadece tek hareketi budur. Yani böyle gidemez ya da böyle gidemez. Ya da böyle gidemez. Sadece şu tek hareketi şudur.
Bir de abone olmayı unutmasın.
Ve bir tane hamle ilerleyebilir sadece. Şimdi ilk önce hareketlerini öğrenelim biraz daha.
Abi abone olmayı unutmasın.
Diyelim böyle bir pozisyona karşılaştınız. Bu hiçbir yere oynayamaz. Bunu yiyemez mesela. Ben az önce yedirttim az önce ama. Bu mesela dümdüz yiyemez. Taşlar yenilmeye oynanır. Yani birini almak için uğraşmalısındır. Alırsan karşı takımı daha mat edebilirsin. Ve matı da şöyle söyleyeyim. Şu şahın bir yerde sıkıştırılıp şöyle şah çekmesidir. Yani dur. Diyelim bir yerde sıkıştı. Kaçacak yeri yok. Şu da şurada diyelim. Şu şurada.
Şu da şurada. Şimdi bunu yiyemez şah. Bunu yiyemez şah. Bunu da yiyemez. Çünkü burada fil vardır. Fil. Arkadaşlar şimdi şunu diyeyim. Şah yenilmezdir. Yani alınamazdır. Ama onu karaya sıkıştırıp bir yere sıkıştırıp onu şah çekerek, yani diyelim böyle bir pozisyonumuz var. Böyle oynadı ve buraya şah çekti ve bunun kaçacak yeri yok. Buraya kaçarsa yine. Buraya kaçarsa yine. Ya da buraya kaçarsa yine şöyle oluyor. Şahın şeyini, hareketlerini öğreneceğiz. Şimdi bunları silelim. Silelim şöyle.
Abi abone olmayı unutmasınlar.
Şimdi bu dediğim gibi böyle dümdüz yenilemez dedim. O zaman diyeceksiniz ki bu taşlar hiçbir şey alamaz mı? Tabii ki de alırlar. Ama çok illegal bir yönle alırlar. Şöyle bir pozisyonda bu taşı alabilirler. Çünkü piyon çapraz yer. Evet, çapraz yer. Ama şunu yapamaz mesela. Hani demiştim ya, şöyle oynayabilir buradayken. Ama bunu oynayamaz. Ama şu yakınındayken, buradayken alabilir. Karşı takım da alabilir. Siz de alabilirsiniz. Ve bu bütün taşlarla geçer. Sadece piyonlar, bir piyonu alamaz. Bu piyon her şeyi alabilir. Her taş her şeyi alabilir. Şimdi bu hamlelerini öğrendik. Şimdi bunları öğrendiğimize göre siz tabii ki de tekrardan alabilirsiniz. Tekrardan alırsanız daha iyi ezberlemiş olursunuz. Dediğim gibi böyle gider ikinci katmandayken, üçüncü katmandayken sadece bir düz gidebilir. Ve dediğim gibi tekrar ediyorum, çapraz yer. Ama şöyle diyeyim ki şöyle bir pozisyon var ve o da sizi yiyebilir. Böyle diyeyim. Şimdi Ulaş'a bulmacamızı soracağız. Ulaş'a bir bulmaca ve sonra da Emir'imize bir bulmaca. Şimdi bu biraz Ulaş için biraz zor sordum. Ulaş, şunu soruyorum sana. Tabii şah olmak zorunda. Şunları şuraya koyayım. Ulaş, sana şunu soracağım. Eğer siyah hangi taşı oynarsa beyaz o taşı alabilir.
Ne?
Yani siyah bir hamle oynayacak ve beyaz da onu alacak.
Bak dur. Göstereyim.
Şimdi sen söyle.
Dur. Bak bu şey İki hamle edip şuraya gelirse, ay, iki hamle edip şuraya gelirse bu bunu alır.
Ama bir hamle istiyoruz senden. Sadece siyah bir piyon hamlesi yapacak. Ve o beyaz da onu alacak. Sadece bir. Yani şuraya kadar getirmek yok.
Şuradan şuraya, şuradan böyle alır.
Buraya mı diyorsun?
Evet.
Bakalım doğru muymuş? İzliyoruz. Boom. Bakalım doğru mu? Ve boom. Doğru Ulaş. Ulaş doğru bildi. Ve sıra Emir'de. Şimdi Emir şunları şimdiden dizelim. Şöyle bir pozisyonu var. Şöyle bir pozisyon var. Dur. Şöyle. Şimdi hangi beyaz taş siyah taşı alabilir? Hangi beyaz taş? Yani bu bunu alabilir mi? Bu bunu alabilir mi? Yoksa bu bunu alabilir mi?
Bu bunu alabilir.
Evet, Emir de doğru biliyor. Ve sıra sizin bulmacanızda arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın ve bulmacanız. Hangi taş? Şurada gördüğünüz gibi hangi taş? Emir'e sorduğum gibi siyah taşı yiyebilir. Size soruyorum. Ve şunu da yazabilirsiniz. Eğer diyelim şunu oynatsanız ne olur diye gelebilirsiniz. Şimdi şunu soruyorum size yeniden. Bu beyaz taşlardan hangisi siyah taşı alabilir? Bir 20 saniye bekleyeceğim. Bekliyorum. Ve bu sorunun cevabını lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Doğru bulanlara kalp atacağım. Ve abone konusunda sizi zorlamıyorum. Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ve bulmacalar Chapter 1'i bitiriyoruz. Ve görüşürüz. Bay bay.